Derin bir kadroya sahipler. Mücadele başlıyor. Sol kanattan Benfica atağa çıkıyor. Hızlı çıktı atağa. Tehlikeli pozisyon Ufuk Ceylan. Saviola ceza sahası içinde girdi. Sol ayağıyla yerden vurdu. Ufuk Ceylan gol izin vermiyor. Semih. Ujfaluši. Şimdi ceza sahasına offside bayrağı havada. Sercan kaleci Artur Moraes de karşı karşıya kalmıştı. Engin'le atakta şimdi Galatasaray. Engin'in pası iyi yere. Ayhan. Solda bir boşluk. Albert Riera. Atağa destek veren Çağlar var. Riera şimdi. Riera pası yerden ceza sahası ters bir vuruş dışarı gidiyor. Aydın'da kaldı top. Aydın'ın pası Sercan'a doğru şimdi savunmadan sekti. Ara pas Albert Riera'ya geçti. Albert Riera vuruşu, top dışarı gidiyor. Riera hemen kullandı. Ayhan. Bir kez daha Riera. Riera. Top hala Albert Riera'da. Şimdi pası ceza sahasına Sercan. Engin. Offside. Sercan topu ağlara gönderdi ancak offside. Bu arada maçın hakemi çok ilginç. Belki anlık oldu ama Sercan'a düdükten sonra topa vurduğu gerekçesiyle sarı kart gösteriyor. Sağ kanattan Aydın'la atak gelişiyor. Şimdi orta ceza sahasına yetişemedi, dokunamadı Albert Riera. Bugün oldukça istekli, hareketli. Sol kanatta Albert Riera sık sık topla buluşuyor. 5 oyuncu kaldı. David Simao şimdi yaptı ortayı. Ufuk çıktı ve aldı. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İlk yarıda gol sesi çıkmadı Cenevre'de. İkinci yarı başlıyor. Orta geldi içeriye doğru. Kafa vuruşu, top ağlara gidiyor. Mora kafayı vuran futbolcu. Ceza sahasında Benfica tehlikesi var. Vuruş top ağlara gidiyor. 55. dakikada Saviola farkı 2'ye çıkartıyor. Cenevre'de 2-0 yenik durumdayız. Rakip yaralana doğru uzun bir top gönderdi. Şimdi Aydın topu aldı. Aydın oldukça süratli, sol kanatta Aydın. Ceza sahasına giriyor Aydın. Yaptı ortayı. Savunma müdahale ediyor. Topu dışarı gönderdi. Köşe vuruşu kullanacağız. Serbest vuruşun topun gerisinde Rodrigo Mora ve Ezequiel Garay var. İşaret geldi Mora. Mora'nın vuruşu Aykut çıkardı. Nolito bir kez daha Aykut. Üst üste kurtarışlar Aykut'tan. Mertan.
Uzaktan bir vuruş dışarı gidiyor. Emre Çolak vuruş yapan futbolcu Galatasaray'da. Mertan pres yaptı. Mertan topu kazandı. Mertan'ın pası yerden ceza sahasına vuruş ve top dışarı gidiyor. İnanılmaz bir pozisyon. Top son olarak Sercan'a çarptı. Ayhan uzun bir top gönderdi. Ceza sahasında Mertan vuruyor, kaleci. Mertan ileri ucu hareketlendirdi. Oyuna girdikten sonra Emerson'un müdahalesi vardı. Şimdi Nolito. Nolito'nun vuruşu, top direkten döndü. Sonrasında Çağlar. Ayhan, son düdük geliyor. Maç bitiyor. Benfica 2, Galatasaray 0. Özel maçta kazanan taraf Cenevre'de Benfica oluyor.